OSMAN ÇATAKLI. Profesör Osman Çataklı da uzun yıllar yapmış olduğu Mehdilik ile ilgili çalışmalarla konuya ışık tutmaya çalışmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli iki yılları arasında Abdülaziz Bekkine'nin Ramüzül El Hadis'ten işlemiş olduğu Mehdilik ve Kıyamet ile ilgili ders notlarından hazırlanan Kıyamet Alametleri kitabında konuya özel bir önem vermiştir. Hülasa olarak şu söylenebilir ki kıyametin küçük alametlerinden hemen hepsi zuhur etmiş ve sıra büyük alametlere gelmiştir. Binaenaleyh her Müslümanın imanını koruyabilmesi için buna göre hazırlanması, bilhassa Deccal fitnesine karşı müteyakkız olması kendisi için bir kurtuluş vesilesi olacaktır. Bu eserde kıyametin yaklaşmasına ait alametleri belirten hadis-i şerifleri tasnif edilmiş bir şekilde takdim etmekle din kardeşlerimize faydalı olmaya çalışılmıştır. Sizleri benden sonra vuku bulacak yedi fitneden sakınmaya davet ederim. Medine'den çıkacak bir fitne, Mekke'den çıkacak bir fitne, Yemen'den çıkacak bir fitne, Şam'dan çıkacak bir fitne, Şark'tan çıkacak bir fitne, Garp'tan çıkacak bir fitne. Bir fitne de Şam'ın merkezinden zuhur eder ki işte bu Süfyani'nin fitnesidir. Benden sonra fitneler olur. Birisi de Ahlas fitnesidir. Harpler, hicretler olur. Sonra daha şiddetli bir fitne olur. Ha bitti denir, daha da devam eder. O derece ki fitnelerin kendine dokunmadığı ev ve Müslüman kalmaz. Bu hal Ehli Beytimden bir Müslüman Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkıncaya kadar devam eder. Küçük alametlerden sonra gelecek olan büyük alametler, melhameler ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile başlamakta ve güneşin batıdan doğmasına kadar takriben elli beş altmış sene devam etmektedir. Bu devir insanlar için büyük imtihanlarla dolu olmakla beraber Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yedi senelik ve onu takiben de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kırk senelik yeryüzünü adaletle dolduran idareleri de bu devir içinde bulunmaktadır. Yakında sizinle Rumlar arasında dört sulh anlaşması olur. Dördüncü, Ali Harun'dan biriyle gerçekleşir ve bu yedi sene devam eder. Denildi ki ya Resulallah, o gün insanların imamı kimdir? Buyurdu ki imam benim evlatlarımdan kırk yaşında yüzü parlak bir yıldız gibi olan, sağ yanağında siyah bir beni bulunan ve üzerinde iki kutvani aba olan bir kimsedir. Tavrı Beni İsrail ulemasına benzer. yirmi sene hüküm sürer. Arzdaki hazineleri çıkarır ve şirk beldelerini fetheder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, vasıfları ve müddeti. Nasıl helak olur bir ümmet ki evvelinde ben, sonunda Meryem oğlu İsa Aleyhisselam ve ortasında Ehli Beytimden Mehdi Aleyhisselam vardır. Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Hazreti Mehdi Aleyhisselam benim ehli beytimden ve evladı Fatime'dendir. Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh.
Hazreti Mehdi aleyhisselam amcam Abbas'ın sülalesindendir. Hazreti Osman İbni Affan radıyallahu anh. Hazreti Mehdi aleyhisselamın ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine uyar. Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh. Ehli beytimden bir adam çıkar, ismi ismime, ahlakı ahlakıma mutabık olur. Dünyayı ahlak ve nesafetle doldurur. Evvelce zulüm ve cevir ile dolduğu gibi. Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh. Hazreti Mehdi aleyhisselam bizdendir. Ehli beyt, size müjdeler olsun. Allah onu bir gecede ibraz eder, olgunlaştırır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Dünyanın ancak bir günlük ömrü kalsa Allah yine o günü uzatır ve ehli beytimden ismi ismime, babasının ismi babamın ismine uygun birini meydana çıkarır, Mehdi. Ve o da dünyayı adalet ve nesafetle doldururdu. Daha önce zulüm ve cevir ile dolduğu gibi. Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh. Şark'tan bir cemaat çıkar. Mehdi'nin saltanatına yardım ederler. Hazreti Abdullah bin Haris radıyallahu anh. Horasan'dan siyah bayraklılar çıkar ve İlya'ya, Kudüs'e kadar önlerinde bir şey tutunamaz. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. Siyah bayraklar gelip de karşınıza çıktığında Farslılara ikramda bulunun. Zira sizin devletiniz onlarla beraberdir. Hazreti İbni Abbas radıyallahu anh. Biz öyle bir ehli beytiz ki Allah bizlere dünyayı değil ahireti nasip etti. Benden sonra ehli beytim bela, şiddet ve tarda maruz kalacaklar. Doğu tarafından siyah bayraklılar gelinceye kadar. Bunlar mal isteyecek, kendilerine mal verilmeyecek. İstedikleri kendilerine verilecek. Fakat kabul etmeyecekler. Ve onu ismi ismime, babasının adı babamın adına uyan ehli beytimden bir kimseye teslim edecekler. O, Hazreti Mehdi aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı doğruluk ve adaletle doldurur. Sizden veya sonra gelenlerden birisi ona yetişirse, kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin ona katılsın. Muhakkak ki onlar hidayet sancaklarıdır. Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh. Horasan cihetinden gelen siyah sancaklar gördüğünüzde onlara katılın. Zira onların içinde Allah'ın halifesi Hazreti Mehdi aleyhisselam vardır. Hazreti Sevban radıyallahu anh. Yakında size Horasan tarafından siyah bayraklılar gelecek. Kar üzerinde emekleyerek olsa da onlara iltihak ediniz. Zira onların arasında Allah'ın halifesi Hazreti Mehdi aleyhisselam vardır. Hazreti Sevban radıyallahu anh. Ramazan'da bir seda olur. Manası anlaşılır. Şevval'de de bir seda olur. Manası anlaşılmaz. Zilkade'de kabileler birbiriyle çarpışır. Zilhicce'de hacılar talana uğrar. Muharrem'de gökten şöyle nida olur. Dikkat ediniz. Filan kimse Allah'ın halkının hayırlılarındandır. Onu dinleyiniz ve ona uyunuz. Hazreti Şehr İbni Havşep radıyallahu anh.
Hiç şüphe yok ki arz cevir ve zulümle dolacak. Zulüm ve cevirle dolduğu o zaman Allah ehli beytimden ismi ismimde, babasının ismi babamın isminde bir kimseyi gönderir de dünyayı adaletle ve nesafetle doldurur. Önce zulüm ve cevirle dolduğu gibi o zaman gök yağmurunu, yer mahsulünü esirgemeyecek ve o aranızda yedi, sekiz, çok çok dokuz vakit duracak. Hazreti Muaviye İbni Kura radıyallahu an. Ümmetim içinden Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkar. beş veya yedi veya dokuz sene kalır. Ravi sayıda tereddüt etmiş. Sonra üzerlerine bol rahmet gönderilir. Arz nebatatını bir şey saklamaz bitirir. Mal hakir olur. Bir adam ona gelir ve şöyle der. Ya Mehdi, bana ver, bana ver. Ona elbisenin taşıyabileceği kadar verir. Hazreti Ebu Said radıyallahu an. Ümmetimin sonunda Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkar. Allahu Zülcelal Hazretleri ona rahmetini indirir. Arz ona nebatını çıkarır. Mal sahih olarak verilir ve müsavat üzere taksim edilir. Davar çok olur. Cariyeler bile saygı görür. yedi veya sekiz yıl yaşar. Ravi yedi veya sekizde tereddüt etmiştir. Hazreti Ebu Said radıyallahu anh. Hazreti Mehdi aleyhisselam ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir. O insanların ihtilaf ve içtimai sarsıntılar içinde bulundukları bir sırada çıkar. O yeryüzünü kendisinden önce zulüm ve baskı ile doldurduğu gibi adalet ve insaf ile doldurur. Ondan yer ve gök ehli razıdır ve o malı sabah üzere taksim eder. Dediler ki sabah nedir? Buyurdu ki seviye üzere demektir. Ve ümmeti Muhammed'in kalplerini zenginlikle doldurur ve adaleti onlara ihata eder. O kadar ki bir münadiye kime ihtiyacı varsa bana gelsin diye nida etmesi emrolunduğunda bir kişiden başka kimse gelmez. O kimse istekte bulunur. O da hazinedara git sana versin der. O da gider ve ben Hazreti Mehdi Aleyhisselam tarafından kendisine istediği verilmesi için gönderilen kimseyim dediğinde hazinedar al der. O da alır. Fakat aldığını taşımaya gücü yetmez. Bunun üzerine taşıyabileceğini alır, fazlasını geri bırakır. O malla çıkar ama sonra pişman olur ve ümmeti Muhammed'in nefis cihetinden en açgözlüsü herhalde benim. Onların hepsi de mala davet olundukları halde benden başkası buna icabet etmedi diyerek aldığı malı iade etmek ister. Hazinedar da biz verdiğimizi katiyen geri almayız der. Bu devir altı, yedi, sekiz veya dokuz sene devam eder. Bundan sonraki hayatta ise hayır yoktur. Yine ayrıca Osman Çataklı hazırladığı Son Mürşitlerimiz isimli yazı dizisinde konuyla ilgili olarak şunları yazmıştır. Hazreti Mehdi'nin zuhur zamanı okuyacağımız hadisle dördüncü sulhe göre şöyle verilmiştir. yedi yıl devam edecek olan dördüncü sulhten sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği.
Ebu Naim, Ebu Umame'den tahric etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizinle insanlar, bir nushada Rumlar deniyor, arasında dört sulh olacak. Dördüncü sulh Heraklius ehlinden bir adam vasıtasıyla olur ve bu yedi yıl devam eder. Bir adam, ya Resulallah, o gün insanların imamı kimdir dedi. Buyurdu ki, evladımdan kırk yaşında Mehdi'dir. Yüzü parlayan yıldız gibidir. Yanağında siyah bir ben vardır. Üzerinde kutvani iki aba bulunur. Tavrı Beni İsrail ricaline benzer. Arzdaki hazineleri çıkarır ve şirk beldelerini fetheder. Birçok kimsenin kanaati dördüncü sulh bin dokuz yüz yetmiş dokuzda A B D, İsrail ve Mısır arasında Amerika'da başkanların yazlık yeri olan Camp David'de yapılan anlaşmadır. Ama Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğinin en net alameti ise geleceği Muharrem'den önceki Ramazan'ın ortasında güneş tutulması olacağıdır. Bilindiği gibi güneş normal olarak ay başında güneş, ay ve dünya aynı düzlemdeyken yani içtimai saatinde olur. Burada ise mucizevi olarak ay güneşe göre dünyanın arkasındayken güneş tutulacaktır. İşte hadis. Darekütni Sünen'de Muhammed bin Ali'den tahric etti. O şöyle dedi. Bizim Mehdi'mizin iki alameti vardı ki Allah semavat ve arzı yarattığından bu yana böyle bir şey vaki olmamıştır. Bunlar Ramazan'ın ilk gecesinde ay, yarısında ise güneş tutulmasıdır. Allah semavat ve arzı yarattığından beri böyle olmamıştır. İşte o Ramazan'ı takip eden Muharrem'in dokuzunu onuna bağlayan gece yatsı namazından sonra Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur eder ve Kabe'de rükün ve makam arasında biat alır ve o zaman insanlara şöyle hitap eder. Cafer'den tahric etti. O şöyle dedi. Hazreti Mehdi aleyhisselam yatsı vaktinde Resulullah'ın bayrağı, gömleği, kılıcı ve nur ve beyan gibi daha birçok alametler yanında olduğu halde Mekke'de zuhur eder. Yatsı namazını kıldıktan sonra en yüksek sesiyle hitap eder. Ey insanlar! Ben size Allah'ı hatırlatıyorum. Yarın mahşer gününde Allah'ın huzurunda yerinizin ne olacağını haber veriyorum. Allah Teala size pek çok deliller ve peygamberler göndermiş. Kur'an'ı indirmiş ve size şöyle emretmiştir. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayın. Allah ve Resulüne itaati koruyun. Kur'an'ın ihya ettiğini diriltin. Yasakladığını da yasaklayın ve siz Medine'ye yardımcılar ve destek olun. Zira dünyanın fena bulması ve zevale ermesi yaklaşmıştır ve bu kesindir. Ben size Allah ve Resulüne onun kitabıyla amel etmeye, batılı yok edip sünneti ihya etmeye çağırıyorum.
Bu hitabından sonra yanında sonbahar bulutları gibi birbirinden habersiz toplanan Bedir ehli sayısınca üç yüz on üç kadar insanla birlikte zuhur eder. Onun ashabı gece abid, gündüz ise aslanlar gibidir. Allah Hazreti Mehdi aleyhisselam için Hicaz toprağını fethederek hapisteki Haşimilerin hepsini de kurtarır. Siyah bayraklar ise Kufe'ye inip biat için Hazreti Mehdi'ye adam gönderirler. Zulmü ve zalimlerin hepsini yok eder. Beldeler onun emrine girer. Allah Teala onun elinde Konstantiniye'nin fethini müyesser kılar. Görüleceği gibi Hazreti Mehdi aleyhisselam hitabesinde Allah size şöyle emretmiştir. Siz Mehdi'ye yardımcılar ve destek olun. Halbuki Kur'an'da zahirde Hazreti Mehdi aleyhisselam ile alakalı bir ayet görülmüyor gibi ise de birçok zevat bilhassa Saf suresi ve diğer birkaç surede Hazreti Mehdi aleyhisselam ile ilgili ayetler olduğunu beyan etmişlerdir. Bir hadiste ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi'ye katılmayı bakın nasıl emrediyor. Yakında size Horasan tarafından siyah bayraklılar gelecek. Kar üzerinde emekleyerek olsa da onlara iltihak ediniz. Zira onlar arasında Mehdi vardır. Bu hadiste ilk nazarda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Horasan'dan geleceği gibi bir mana çıkıyorsa da esasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam tabiatıyla birlikte Mekke'den çıkacaktır. Burada kastedilen Horasan'dan gelecek siyah bayraklılar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları olup başlarında da Şuayb İbni Salih'i Temimi olduğu halde Hazreti Mehdi ile birleşecekler ve kendisinin öncü kuvvetlerini teşkil edeceklerdir.